Aslında bu müthiş bir şey. Çünkü biz aslında bu Amerikalı firmayla, orada Martin Zizi diye bir profesör var. Onun mucit olduğu bir ortamdayız. E, Finlandiya'daki eski Nokia, şimdiki Jolie, Jolla diye bir firmaya da birlikte yatırım yaptık. Onların da e, telefon yazılımıyla uğraştığı bir ortamda biz ilk defa insan beyniyle cep telefonunu bağlantısız haberleştirdik. Şimdi nöro bu oluyor. Hani şey gibi düşünün. Ee, ben yaşım itibariyle biliyorum. Hani bu Zeki Müren de bizi görecek mi diye televizyona bir ifade vardı ya. Bu Neuroprint'te de aslında telefonu elinize aldığınızda telefon sizin beyninizle haberleşiyor. Yatay mı dikey mi olduğunu da ölçümlüyor. Biz o jiroskopu o Finlandiyalı mühendislerle yazılım anlamında tam sensörün verdiği datayı alarak, işte Amerika'daki profesör de o datayı okutup oluşturduğu algoritmik matrisle vücudun titreşimini ölçümleme. Aslında o titreşimde insan beyninin nöroprinti olarak adlandırıyoruz. Dolayısıyla insan beynindeki, benim beynimdeki titreşimi telefon algılayıp bu sensin diyor. Bunun da zaten Barcelona'da ürününü tanıttık. iki bin yirmi altıda da şu an
Şu anda e, test sürecinde değil, ürünü tanıttınız.
Ürünü tanıttık ama e, bizim istediğimiz platformda bir ürün değildi. Yani tüketiciye sun, sunmak isteyeceğimiz bir platformda değildi.